Merhaba küçük arkadaşlar. Bu gece eğlenceli bir gece gezisine çıkalım. Uykulu böcekleri görelim. Birçok güzel bahçenin içindeyiz. Küçük böcekler hazır olun. Bay Yavaş Salyangoz. Önce yatağa girelim. İşte Bay Yavaş Salyangoz. Her zaman yavaş hareket ediyor. Şimdi o güzel bir yer buluyor bahçede. Uyu ve iyi geceler Bay Yavaş. Bay Zıplayan Çekirge sırada. Bay Zıplayan Çekirge var. O hep zıplıyor. Şimdi o çimenlerin arasında zıplarken yorgun düşüp bir yaprağın üzerinde dinleniyor. İyi geceler çekirge. Bayan Uğur Böceği. İşte kırmızı ve siyah benekli Bayan Uğur Böceği geliyor. O da sıcak bir yer buluyor. Ona da iyi geceler diyoruz Bayan Uğur Böceği. İpeksi Örümcek Bey. Şimdi İpeksi Örümcek Bey'i görelim. O güzel ağlar yapıyor ve ağında uyuyor. Ona da iyi geceler. Bay Bazi Arı, Bay Bazi Arı'yı unutmayalım. O çiçeklerde meşgul ama şimdi kovanına gidiyor dinlenmek için. İyi geceler Bay Bazi. Bay Parlak sırada. Bay Parlak var, gecede parlayan dostumuz. Bir yaprağın üzerinde kıvrılıyor. İyi geceler Parlak. Bayan Pıtır Kelebek. İşte Bayan Pıtır. O çiçeklerin arasında uçuyor. Şimdi bir taç yaprağının üzerinde dinleniyor. Ona da iyi geceler Pıtır. Bay Hızlıkan Böceği. Bay Hızlıkan Böceği de burada yapraklar arasında meşgul. O da şimdi bir kayanın altında uyuyor. İyi geceler Hızlıkan. Bayan Vızıldayan Sivrisinek. Böcekler Bayan Vızıltı Sivrisinek ile tanışıyor. O suyun yakınında dolaşıyor. Şimdi o da bir yerde uyuyor. İyi geceler Bayan Vızıltı. Bayan Dans Eden Ateş Böceği. Ve işte Bayan Dans Eden Ateş Böceği gökyüzüne doğru parlıyordu. Şimdi bir dala yaslanıyor ve ışığı sönmeye başlıyor. İyi geceler dans eden ateş böceği. Merhaba karınca teyze, sen bütün gün yürüyüp duruyorsun değil mi? Kumların üzerindeki minicik kırıntıları toplayıp taşımakla o kadar meşguldün. Sen ve arkadaşların hep birlikte organize olmayı çok seviyorsunuz. İşbirliğiyle taşıdığınız o minik parçalar aslında sizin için ne kadar önemli. Ama artık gün bitti. Şimdi yorulmuşsundur. Tepenizdeki ay ışığının altında kıvrılıp yatma zamanı geldi. Artık güzel bir uyku seni bekliyor. Tatlı rüyalar karınca teyze. İyi geceler.
Merhaba tatlı böcek dostum. Tarlalarda, çiçekler arasında gezip duruyorsun değil mi? Yapraklarla ziyafet çekmek senin en sevdiğin şeylerden biri. Doğanın bu güzel mabedinde ne kadar mutlusun, ne kadar huzurlusun. Ama şimdi dinlenme vakti geldi. Hadi en sevdiğin yaprağı bul ve yavaşça üzerine kıvrıl. Gece seni kucaklarken tatlı bir uykuya dalmanın zamanı geldi. İyi geceler, küçük böcek dostum. Tatlı rüyalar. Merhaba, minik dostum. Gün boyu yaprakların incecik damarlarından tatlı öz suyu yudumladın, değil mi? Yeşil bitkiler senin en sevdiğin yerler. Onların taze kokusu ve parlak yaprakları seni hep mutlu ediyor. Ama artık dinlenme vakti geldi. Şimdi o huzurlu yeşilliklerin arasında güzel rüyalar görme zamanı. Hadi gözlerini kapat ve gece seni tatlı uykulara götürsün. İyi geceler minik dostum. Tatlı rüyalar. Merhaba gümüş balığı böceği. Gün boyu sayfaların arasında dolaştın değil mi? Kitaplar senin en yakın dostların. Sessiz ve karanlık gecede sayfaların arasında huzur buluyorsun. Şimdi ise hayal etme zamanı. O sevdiğin metinler gecenin sessizliğinde sana güzel rüyalar fısıldayacak. Hadi gözlerini kapat ve tatlı uykulara dal. İyi geceler, gümüş balığı böceği. Tatlı rüyalar. Merhaba, minik meyve sineği. Bütün gün havada dans ettin değil mi? Tatlı ve olgun meyvelerin etrafında dolaşmayı ne kadar da çok seviyorsun. O lezzetli kokular seni her zaman mutlu ediyor. Ama artık dinlenme vakti geldi. Şimdi kendine rahat bir yer bul ve tatlı rüyalara dal. Gece seni huzurla saracak. İyi geceler, küçük meyve sineği. Tatlı uykular. Gece köyün üzerini yavaşça yıldızlı bir battaniyeyle örtüyor. Küçük böcek dostlarımız gün boyu bahçede oynayıp eğlendiler. Şimdi ise yataklarına çekiliyorlar. Yarın bahçede geçirecekleri güzel anların hayalini kuruyorlar. Uğur böcekleri yaprakların arasında tatlı bir uykuya dalıyor. Karıncalar küçük yuvalarında bir araya toplanmış, günün yorgunluğunu atıyorlar. Her biri rüyalarda yeniden buluşmak üzere huzurla uyuyor. Bahçe sessizleşti. Ay ışığı nazikçe her yaprağın, her çiçeğin üzerine düşüyor. Gecenin karanlığı minik dostlarımızı güvenle sarıyor. Şimdi sıra sizde, küçük kaşifler. Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve bahçenin sihirli dünyasına adım atın.
Orada sizi birbirinden tatlı rüyalar bekliyor. Rüyalarınızda kelebeklerle dans edin, çiçeklerin arasında koşun ve yıldızların ışığında huzurlu bir gece geçirin. Tatlı rüyalar, küçük kaşifler, iyi geceler.